adaptasyon baskılarına ve çevresel stres faktörlerine neden olarak vücut yapılarında ve metabolizmada değişikliklere yol açabilir. Örneğin iklim değişikliği belli bölgelerde yaşayan insanların vücut yapısında ve fizyolojik özelliklerinde adaptasyonları gerektirebilir. dört. Sosyal ve kültürel etkiler. Sosyal ve kültürel faktörler insan vücudunun evrimini etkileyebilir. Toplumsal normlar, estetik standartlar, sağlık alışkanlıkları ve yaşam tarzı tercihleri insan vücudunun şeklini ve sağlığını etkileyebilir. Örneğin, toplumsal kabul gören estetik anlayışları belirli fiziksel özelliklerin evrimsel bir değişime uğramasına neden olabilir. Ayrıca teknolojik ve ekonomik gelişmeler insanların yaşam tarzlarını ve beslenme alışkanlıklarını değiştirerek obezite gibi sağlık sorunlarının artmasına yol açabilir. beş. Eğitim ve bilinçlenme.